Üzerinde söz talebi Sayın Necdet İpekyüz'ün. Sayın İpekyüz buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Yani biraz önce burada konuşurken tekrar sağlıkta dönüşümden söz ettik ve giderek dönüşmediğini, her şeyi alt üst ettiğini dile getirdik. Ve giderek parlamentoyu, meclisi de işlevsiz bir hale getiriyorlar. Sarayda birileri bir şeyleri ben bilirim, benim dışımda kim ne yapıyorsa tanımam diyor. Türkiye'de sağlık emekçileri uzun bir süredir ciddi sıkıntılarla karşı karşıyalar. Nasıl ki kurumlar işletmeye dönüştüyse sağlık emekçileri pandemi süreciyle beraber tükendiler, bittiler. Neden? Çünkü tümüyle işletmeye dönüştürüldü, tümüyle sadece para düşünüldü. Peki para düşünenler ne yaptı? Çalışanları köle gibi çalıştırmayı düşündüler. Bir, sürekli yönetici değiştirmeye çalıştılar. İki, Sağlık Bakanlığı bütçesinden karşılanması gereken para yerine döner sermayeden vermeye başladılar. Uzun bir süredir işte hekimler, hemşireler, ebeler, sağlık memurları iyi para alıyor, döner sermaye alıyor deniyordu. Hiçbirisi emekliliğe yansımıyordu. Ve her konuşmada muhalefetteki arkadaşlarımız, sağlık çalışanları, sağlıkta çalışan emek örgütleri, meslek örgütleri bununla ilgili bir düzenleme yapın. Her plan bütçe komisyonunda, her Çalışma Bakanlığı'yla ilgili düzenlemelerde bunlar dile getiriliyordu. Hiçbir şey yapılmadı. Neydi? Pandemiyle karşı karşıya kaldığımızda alkışlayalım, alkışlayalım ve geceleyin alkışlayalım. Ya bu meclis meslek hastalığını çıkartmadı. Meslek hastalığını çıkartmadı. Dünyanın birçok yerinde çıktığı halde burayı çıkartmadı. Ve Sağlık Bakanı çıkması gerekiyor dedi. Ben hekim olarak çıkması gerekiyor dedi. Ve ne oldu? Bu düzenlemelerle ilgili Plan Bütçe Komisyonu'nda Sağlık Bakanı dedi ki hekim ve sağlık çalışanlarıyla ilgili bir düzenleme yapacağız. Maaşlarıyla ilgili bir düzenleme yapacağız. Maaştan daha çok emekliliğine yansıyacak bir düzenleme yapacağız. Ve ne oldu? Buraya geldiğinde meclis bu konuda konuşmaya başladı. Bizler o dönemde karşı çıktık. Siz sağlık hizmetini, ekip hizmetini bölmeye çalışmayın. Bölücülük yapmayın. Siz sadece hekimleri öncelikli olarak düşünürseniz çalışma ortamını bozarsınız. Türkiye'de bütün çalışanlarla ilgili düzenleme yapılması lazım. Türkiye'de herkesi kapsaması lazım. Nasıl ki asgari ücretteki muhalefetimiz dün gelip düzeltmeye çalıştılarsa. Fakat dikkate alınmadı. Ne oldu?
Oy birliğiyle geçti. Dikkate alınmadığı gibi ikinci gün bütün vekillere, bütün partilere tepkiler gelmeye başladı. Niçin bunu yapıyorsunuz? Emek örgütleri, sendikalar fakslar çekmeye başladı, mailler atmaya başladı ve dediler ki biz yürüyoruz, Ankara'ya yürüyoruz. Niçin yürüyorlardı? Sadece kendi özlük haklarıyla ilgili değil. Koruyucu sağlıkla ilgili yürüyorlardı, meslek hastalığıyla ilgili yürüyorlardı, bütün usulsüzlüklerle ilgili yürüyorlardı, şiddet için yürüyorlardı. Hiçbirisi dikkate alınmadı. Peki yasayı hazırlayanlar, yasayı düzenleyenler, bakanlığın kendisi, başta Türk Tabipleri Birliği olmak üzere, S E S olmak üzere demokratik kitle örgütleriyle görüşüyor muydu? Hayır, görüşmüyordu. Yine görüşmedi. Meclisin bu kararına rağmen komisyon kendi keyfiyle geri çekti. Meclisin iç tüzüğüne de aykırı. Oylanmış, bitmiş, bu tamamlanabilir. Ek düzenlemeler yapılabilir. O da yapılmadı, geri çekildi. Geri çekildikten sonra ne? Şimdi tekrar konuşulmaya çalışılıyor. Sorsak biz bunun adil olmadığını, daha iyi bir düzenleme yapılacağını düşün, söyleyecekler. İyi de bu parlamento yap boz mudur? Getir kaçır mıdır? Getiriyorsunuz, kaçırıyorsunuz. Getiriyorsunuz, yanlış yaptık diyorsunuz. Bu deneme yanılma mıdır? Olması gereken demokratik kitle örgütleriyle buluşmak, siyasi partilerle buluşmak, komisyonları aktif çalıştırmak, oradaki her şeyi dinleyip getirip burada kurula sunmak lazım. Hiç kimseden görüş almayıp ben bildim, olmadı, hadi geri çekelim. Olmadı, bakana fırça atalım. Olmadı, bakanı azarlayalım. Bu şekilde siz hiçbir düzenlemeyi yapamazsınız. Ve algı ne? Çok verdik, çok istiyorlar, diğerlerini mağdur etmeyelim diye. İyi de biz bunu ilk gün söyledik. İlk gün söylediğimizde niye dikkate almadınız? Almıyorsunuz çünkü hesabınıza gelmiyor. Burada bir de sağlıkta, çalışma ortamında kimi birinci basamakta, kimi hastanede, kimi iş yeri hekimliğinde. Hepsinin arasında bir bölünmeye neden oldu.
Tamamlayın sözlerinizi.
Hemşiresi, sağlık memuru, acil tıp teknisyeni, ebesi arasında bir bölünmeye neden oldunuz. Kentle kır arasında bir bölünmeye neden oldunuz. Sizlerin yapması gereken gerçekten sağlık meslek örgütleriyle yan yana gelip bu yasanın adil bir şekilde hazırlanması lazım. Çalışma ortamını bozmadan sağlıkta çalışanların gerek özlük hakları gerek emeklilikteki standartlarıyla ilgili reel koşullara göre bir düzenlemenin yapılması lazım. Ve buradan çağrımız Türk Tabipleri Birliği başta olmak üzere, sağlık emekliliğinde, emeğinde çalışan sendikalar başta olmak üzere hepsiyle bakanlığın ve meclisteki bütün grupların görüşmesi, onların istemleri doğrultusunda bir düzenleme yapılması gerekiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.